sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü olması nedeniyle Çanakkale Kadın Futbol Takımı ile ilimizin tek görme engelliler futsal takımı arasında özel bir müsabaka gerçekleştiriyoruz. Sevgili dostlar, sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü olması nedeniyle e, bayan arkadaşlarımızla bir futsal maçı gerçekleştiriyoruz ve Elif'le birlikteyiz. Elif, önce kendini tanıt, kulübünü tanıt.
Ben BESYO öğrencisiyim. Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Öğretmenliği bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim. Ee, Çanakkale Gençlik ve Spor Kulübü'nde oynuyorum. Ee, kulüp daha yeni kurulmuş bir kulüp. Biz de daha beş aydır e, katıldık ama kulübümüzü çok seviyoruz. İşte oyuncular çok iyi ve çok kaliteli oyuncu kadrosu olduğunu düşünüyorum. Öyle yani <laughs> kendimi tanıtayım.
Evet. Peki bugün e, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü, Kadınlar Günü'nün kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
E, siz bayan takımı olarak hem erkek hem de görme engelli bir takımla oynuyorsunuz.
Evet.
Bununla ilgili duyguların nedir?
Yani şöyle söyleyeyim, aslında çok fazla çoğu insanın bu konuda bilgisi olduğunu düşünmüyorum. Hani biz buraya gelirken de çok fazla tecrübe sahibi değildik, çok karşılaşmadığımız için. Ama şu an çok eğleniyoruz. Hani e, ben oyundan çok zevk alıyorum, öyle söyleyeyim. Yani bizim için de çok güzel bir aktivite oldu kulüp olarak. Öyle. <laughs>
Evet. Peki seni izleyen arkadaşlarına bu görme engelli takımıyla maç yapma konusunda tavsiyede bulunur musun?
Ya mutlaka tecrübe edilmesi gerektiğini düşünüyorum böyle bir şeyin. Çünkü hem e, empati kurmak açısından hem böyle bir şeyin daha iyi anlaşılması açısından çok iyi olacağını düşünüyorum.
Evet, teşekkür ederiz Elif.
Rica ederim.
Evet, Gökhan Alkan hocam, bayan futbol takımının antrenörü. Hocam siz ne diyeceksiniz? sekiz Mart'a özel yaptığımız bu maçta sizin anekdotlarınız nelerdir?
Yani öncelikle şöyle, sizler gibi değerli insanlarla böylesine bir organizasyonda buluşmak bizim için çok güzel bir şey. Ee, öncelikle tüm kadınlarımızın sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü, Dünya Emekçi Kadınlar Günü kutlu olsun. Kızlarımızla biz de sizlerle birlikte olmak istedik. Güzel bir organizasyon. En azından empati kurabilmek adına, karşı takım oyuncularıyla empati kurabilmek adına ve farkındalık yaratabilmek adına güzel bir organizasyon oldu. Ben sizlere de e, herkesin huzurunda teşekkür ediyorum. Yani güzel bir organizasyon. Elinize emeğinize sağlık.
E, Biz de sizlere Futsal birinci Ligi'nde başarılar dileriz. Yani Çanakkale'mizi temsil ediyorsunuz sizler de.
Teşekkür ederiz.
Ee, bizimkiler de lige katılacaklar bu sene. Üçüncü lig başlıyor. İnşallah her iki takımın da hakkında hayırlısı neyse o olur. İnşallah her iki takım da iyi- hak ettiği yerlere, iyi yerlere gelirler.
Evet, sizlere de başarılar diliyoruz.
Sağ olun, teşekkürler.
Bir sonraki organizasyonda tekrar buluşmak dileğiyle.
İnşallah, inşallah. Teşekkürler, sağ olun.
Evet, güzel bir maç yaptık. Cüneyt, e, uzun bir süredir takımın içerisindesin ama ilk defa e, bayanlarla özel bir maçta karşı karşıya geldiniz. Duyguların nedir? Nasıl bir maç oldu?
Güzel, centilmence bir maç oldu. Ee, bugün zaten e, önemli bir gün. Bugün dünya kadınlarımızın günü. Ee, kadınlarımızın başımızın üstünde olduğunu zaten e, nesillerden beri biliyoruz ama bu yeni anlaşılmaya başladı. Biz de e, bugün bu aktiviteyle kadınlarımızın her şeyi başarabileceğini, tabii ki görme engelli sporculara karşı da oynayıp e, çok güzel centilmence bir maç yaptıklarını görmüş olduk. Bugün güzel bir gündü, anlamlı ve güzel bir gündü.
Çanakkale'de ilkti. Sanırım Türkiye'de de ilk diye düşünüyorum.
Muhtemelen öyledir. Ee, ilkleri başarmakta Çanakkale bin dokuz yüz on beş Spor Kulübü'nün olsun o zaman.
Peki, teşekkür ederiz.
Ee,